Herkese hayırlı çarşambalar. Tipi bastırdı. Saat dört, dört buçuk civarı. Yeni geldim. Kızları bir kontrole. Amcam gelmiş sağ olsun. Amcam burada. Kızlara iyi bakıyor. Yumurta pişirmiş hatta. Kızlar! Selamun aleyküm. Amcam yumurtayı ne yapmış? Aa, burada pişirmiş. Aa. Bir tane C R'de olan tavuğumuz var. Gözü güzelleşti şu an. Antibiyotik yazdırdık. Komutanım sağ olsun. Kızlar var mı sıkıntı bu kat? Sobamız yanıyor. Suyumuz dolu. Bak kalsiyum siparişi verdim size. Size kalsiyum getireceğim. Gene vitamin bar getireceğim. Ne habersiniz? Kümesimizin horozu. Üçüncü, üç numara. Hiç sevmiyor.
Bak. Ya ne işin var sen orada?
Kızlar! Videoya merhaba deyin. Kısa çekelim. Tipi yağıyor. Tipi de gösterelim. Videoyu kapatalım. Herkese iyi seyirler. Silivri'den dolu kar. Tutar inşallah ya. Kar tatili olsun. Şu rampadan aşağıya yem taşıdım yirmi beş çuval. Bundan sonrası fark etmez. on metre kar yağsın. Kızlar bir şey diyorsunuz mu? Kapatıyorum. Hadi güle güle. Epey de video seyre- şey yapmadık amca.